Tatilin birinci gününden hepinize selam. Bugün tatilimizin ilk günü arkadaşlar. Ben de size birinci günü vlogluyorum. Havuzumuz böyle. Şurada da kaydıraklarımız var. Orada çocuk havuzu ve İrem'in kaydırağı.
Ben o kadar kaymayacağım ki.
Karşı tarafta deniz. E, İrem'in kolu olduğu için o da muhtemelen buradan kayacak.
Evet, buradan
Ve deniz. Burası da bahçemiz. Bir de bize yani otel müşterilerine bu böyle havuza girmek falan hepsi ücretsiz. Bize böyle bileklikler verdiler. Bu bilekliklerle havuza, e, Akasya, denize, iskele falan e, bir de yemeklere tabii. E, ücretsiz şekilde girebiliyorsunuz ama buraya günübirlik gelenler için ücretli. <laughs> Orada da böyle minik bir park var. O da güzel. E, odayı tanıtmayacağım çünkü önceki videoda yani yolculuk vlogda uzun uzun göstermiştim. Az sonra da havuza. İrem de burada. Deliriyor. Şimdi annemle e, babam babaannemlerle konuşuyor. Babaannem ve dedemle onlara böyle manzarayı falan gösteriyorlar. E, konuşmaları bitince de aşağıya çullayacağız ve havuza gideceğiz. Şimdi İrem yeni aldığımız kolluklarını açacak.
şurada gazeteleri var anne.
Gazete dedikleri işte böyle kılavuzu falan.
Ve
Evet.
bunu şöyle kalmadı.
Böyle böyle bilgilendirme kartı. Ve böyle yumuşacık ya, süngerli gibi.
Aynen. Şimdi bunlar
Ve Galatasaraylı. İrem sen hangi takımlısın?
Galatasaray. Bu da Galatasaray'dı.
Gözlüğümü de aldım klordan gözüm yanmasın diye. Havuza geldik. Havuz çok iyi. Şezlong falan da var. Havuzun şimdi ısısına bir bakalım hemen. İnşallah ayağım kaymaz. Bir saniye.
Bunu yapayım.
Soğuk bu arada. Aslında ılık gibi ama soğuk.
Ilık ılık.
Ama biraz soğuk.
Bana ılık geldi.
Şimdi havuza gireceğiz. Şimdi ben hemen üstümü başımı atlayıp denize gireceğim. Kaydırak da var, onlardan da kayacağız. Hadi şimdi ben atlıyorum. Üstümü çıkarayım bir dakika. Üstümü çıkarıp atlıyorum. Çıkınca denize geçerken yani. Bay bay. Ben sudan birazcık çıktım. Şimdi bir şeyler alacağız. Değil mi? Terliklerimi giyeceğim.
Beni gösterirsin.
İrem de burada büyükler havuzunda kollukları olduğu için yalnız. Terliklerden çok garip ses çıkıyor. Gidiyoruz. Ortam efsane. Ve çimler. Burada böyle oturma yerleri falan var. <laughs> Koşmalıyım. Şimdi böyle kola alıyoruz. Gel tamam. Tamam tamam baba tamam tamam baba baba.
Tamam dursun orada taşıyor. Seninle alakalı değil, genel olarak.
<laughs> Alıyorum böyle. Burada portakal suları falan da var. Şimdi aldım gidiyorum. Böyle aldık sanırım şu karada şurada portakal suyu.
İrem bir saniye İrem bir dur. İrem bir dur.
<laughs> Annem İrem'e kurulamadığı için kızıyor, ben de kola. <laughs> Aynen. Böyle tuzlu kurabiyelerimiz var. Bunları da yiyeceğim. Bunları yedikten sonra da havuza. Şimdi bir denize geldik ama giremeyeceğiz. Aşırı dalgalı. Şuna bak ya. Gelen dalgalar şaka gibi.
Ve ay! Babam da geldi. Kerem havuzdan çıkmak istemedi. Oha, <laughs> bu ne? O taraflar da bayağı dalgalı.
Ne bileyim birader bu ne?
Ben biraz uzaktayım çünkü telefonum su geçirmez diye aldık, su geçiriyor. Wow. Havuzda takılmak zorundayım. Şimdi havuza hemen geri dönüyorum. Ama havuzumuz efsane. Kaydıraklar falan da çok güzel. Ee, çıktım. Çok soğuktu su. Aslında soğuk değildi. Yani havuz soğuktu ama denize giremedik zaten, gördünüz. Her şey bana hemen çünkü annemler denize dalgaya bakmaya gittiler. Üşüdüm. Sabah sekiz ile on iki buçuk arasında kahvaltı var. dört ile beş arasında beş şey var. Ve yedi buçuk ile dokuz buçuk arasında da akşam yemeği var. Sonra hiçbir şey yok. Ama gayet güzel her şey. Ee, daha birinci günümüz. Otele alışmaya çalışıyoruz ama her şey şu andaki için çok güzel. Bu şapkayı hatırlayan kaç kişi var acaba? Beraber almıştık, hatırlıyor musunuz? Böyle. Bence gayet güzel. Hem böyle kafaya güneş geçmeyen, yani başa güneş geçmesini önler hem de böyle yani şey yapar. Bence okey. Çok güzel. Az sonra havuza tekrardan gireceğim. Bu arada biz şu anda Balıkesir'deyiz ama Sındırgı'ya uzak bir bölgedeyiz. Yani depremden burası fazla etkilenmiyor. Yani dört dört buçuk falan burada hissedilmiyor ama o altı falan hissedilmiş bayağı. Bizim buraya bir arkadaşımız gelmişti ailesiyle birlikte ve yani yirmi üç Nisan'ın on katı falan dediler. Onlar Güre'den hissetmişlerdi. Biz de şu anda Altınoluk'tayız. Neyse işte sonuç olarak Balıkesir'de deprem oldu. İstanbul'da biz bunu hissettik ve çözüm olarak Balıkesir'e geldik. Güzel, okey. Bence çok iyi bir çözüm. Neyse doğru olayım biraz, yani gerçek söyleyeyim. Biz normalde depremin ertesi günü pazartesi günü geliyorduk ama deprem olduğu için birazcık ufacık ucundan korktuğumuz için iki gün erteledik. Şu anda çarşamba günü. Çarşambadan pazara yani dört gece buradayız. Neyse ben şimdi havuza hemen geri gidiyorum. Siz de bırakıyorum, bay bay. Hadi bakalım. Şaka yaptım, telefonumu sokmayacağım tabii. Havuzdan çıktım, şu anda saat yediye geliyor. yedi buçukta akşam yemeğimiz var. Akşam yemeğine ineceğiz, otelde buluşalım falan. Manzaraya karşı odamın balkonundayım şu anda, çok güzel. Az sonra yemeğe ineceğiz. Havuz falan tamamen kapandı ve buradan denizin o dalgasını görebiliyoruz bakın. Görüyor musunuz denizi? Tam şuralar. Gördünüz. Yine evden çıktık ve şimdi de akşam yemeğine gidiyoruz. İrem bebeğiyle tabletini falan da aldı. Sanırım biz büyük bir çantayla gitmeliyiz yemeğe. Neyse sıkıntı yok. Bakalım bugün neler çıkmış. Umarım sevdiğim şeyler çıkmıştır. Gerçi bayağı bir şey çıkıyor ama yani bir on beş yirmi çeşit yemek çıkıyor ama
Boşaltmışlar çocuk havuzunu.
çocuk havuzu boş. on beş yirmi çeşit bir şey çıkıyor ama e, acaba sevdiğim şeyler çıkacak mı? Benim havuzum buydu. İrem de buna girdi. Kollukları var diye de çocuk havuzunu boşaltmışlar. Normalde bu da bayağı doluydu. Ve bu da çocuk havuzunun kaydırağı. Hiç kaymadık bundan, bir zahmet.
Ha, tamam, aç kalmadım. Çok sevindim. Teşekkür ederim. Ha, Kerem gel nugget vereyim sana.
Dur bir dakika anne.
Senin tabağın bomboş.
Tabağıma nugget alayım. Bir sürü koy, bir sürü. Bir iki bir tane daha alayım. Teşekkürler. Ya şimdi mezelerin kısmına geçiyoruz. Oo, çok güzel şeyler var.
İstiyor musun?
Yok. Birazcık zararlı oldu galiba. Biraz ucundan zararlı. Bu kimin?
Ne vereyim? Ne alayım oğlum?
Ben bakıyorum.
Enginar da var.
Yok, hiç sevmem. İleride çok güzel şeyler görüyorum. İleride parlaklık görüyorum.
Kerem bunları, bunları çekebilirsin.
Çok güzel. Ama ben yemiyorum.
Patates salatası nasıl yemezsin?
Ufak bir şey alayım patates salatası.
Amerikan salatası da al.
Minicik. Yeter, yeter, tamam. Kenara koy. Tamam.
Amerikan?
Yok. Yok.
Kerem ben alırım senden.
Yok, yok.
Makarna salatası alırsın.
Bayağı. Patates salatasının üstüne koyulursun.
Ama makarnanın yanında da makarna salatası enteresan oluyor biraz.
Tamam, yeter. Makarna salatası bu çeşit makarnadan yapılmaz ki. Bu makarnaya hakaret olmuş.
Ya gidelim, ben salata tabağı alacağım artık.
Ee, burada meyveler var. Bir şey yok. Tatlılar. Bir tane şundan almak istiyorum. Bunu da elimde götüreceğim.
Tepsi. Bak fırın sütlaç.
Başka. Şunlar benim de. Ve istemiyorum. Bir şey söyleyeyim, bence efsane bir tabak hazırladım. Biraz zararlı ama olsun, öyle olur. Şimdi soslarımı döküp deneyeceğim.
Arkadaşlar ben çok tabak var.
İrem'inki daha <laughs> zararlı.
Aa,
Deniyoruz. Bakalım.
masa var. Nereye gidiyoruz?
Çok esiyor aşkım ya.
Dışarısı soğuk. Nugget güzel. Buna bakıyorum. Bu da başarılı. Salata, salatamız. Oha. Patates salatasını yiyin.
Böyle bir tabağı yıkmamız mı lazımdı? Tepsi alanlar oldu.
Çok iyi. Neyse şimdi.
Tepsi olsaydı şey yapardım.
Hadi bakalım.
Kuru fasulyeyi bol alırdım.
Seçimlerim o kadar güzel ki ziyafet. Efsane. Yemekler ve mezeler geldi, biz tatlıya ay me yemekler ve <laughs> mezeler geldi, biz tatlıya geçtik, şimdi yiyeceğiz. Hı.
Gayet başarılı. Aşırı beğendim arkadaşlar ben. Hindistan cevizli çikolatalı bir muhallebi. Altı da beyaz, sütlü. Şimdi yemeklerimizi yedik, oturduk, bir çay içiyoruz ve hava birazcık rüzgarlı. Yani keyfim çok güzel. Allah'ın izniyle böyle devam edecek. Ee, havuz orada.
Ben kendime böyle bir şey aldım.
Deniz burada. Efsane. Babam hava serin diye üşümeyelim diye sağ olsun hırka getirdi. Şimdi hırkamızı giydik ve ısınıyoruz. Ve geceleri de havuz, şarkılar devam ediyor ama onda havuz yine böyle kalıyor da onda şarkılar falan her yer kapanıyor ama havuz çok güzel. Slime yapacağız. Şampuanlardan. Elimle yapacağım. Otelin şampuanı. Otelin şampuanlarıyla slime. Bu duş jeli. Bu duş jeli. İçeriden ses gelebilir. Ufak bayağı zaten seyahat buraya biz. Bugün sabahlamayı düşünüyorum otelde. Hadi bakalım. Ay çok sıvı. Muhtemelen şampuanla ama. Hadi bakalım. İnşallah olur. Ya. Çok güzel oldu. Bayıldım. Efsane bir slime değil mi ama? Ben bayıldım bu slime'a. Yapın bu arada, bakın hiç elime de yapışmıyor. O zaman bu slime yapıyorsunuz. Sonra gelip bana yorumdan e, oldu çok teşekkürler yazıyorsunuz. Bunlarla bir yere bırakalım. Kendi evimde istediğimi yapıyorum.
Ne yapacağım? Kapatıyorum. O patlatma sesinden sonra bile bir şey anlamadılar. Sonra hiçbiri ne oldu diye sormadı. Tabii ki hiçbir şey olmadı. O yüzden anlamasınlar diye sifon çektim. Şimdi de hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorum. Yanıma maske getirmiştim. Şimdi birlikte maske yapacağız. Çünkü şurada sivilcelerim çıktı. Burada var, burada var sivilcem. Bu da onun için. Aslında bir sürü maske getirecektim ama bir tane getirdim. Voleybol topu falan oynadık bu arada sabah. Bu gece sabahlamaya karar verdim otelde. Açtım. Gerçekten de limon kokuyor. Ben limon diyorsun. Aa, bu sarı çıktı. Limon kokuyor ve bu niye böyle sapsarı? Baksana. Suratıma ben bunu böyle mi koyacağım? Bu renk mi? Beyaz yani. Değil mi? Açamıyorum. Açamıyorum. Ee. Yanımda maske karşımda. Ay maske karşı. Evet, maske de karşımda aynada. Aynaya bakar. Oha, bu limon. Baksana, limon görüntüsünde. Buz gibi. Şimdi yüzümdeki fazla böyle kıpraşmayacağım. <laughs> Çok gülüyorum. Çok gülüyorum. Çok iyiyim. Çok modum yerinde. Şimdi iki tane varsa gene size de yaparım.
Şimdi kapı çalıyor. yetmiş sekiz milyon on iki dakika boyunca bekleyeceğim. Arkasında on bir dakika diyor ama ben yaklaşık olarak sekiz on bir dakika bekleyeceğim. Şimdi kapıyı açmaya gidiyorum. Deniz dalgalıydı. Altınoluk'tayız. Akçay'da su çarşaf gibi dümdüzmüş. Burada dalgalar artık yüz metreyi aştığı için geldik. Bu arada bunda hem limon kokusu var hem de garip madde kokusu var ama hiç hoş bir koku değil. Gece saat on iki, her yer kapkaranlık ve biz çıktık şimdi. Sınırlı sayıda suyumuz vardı. Sabah da bekleyemedik. Neden bilmiyorum ama bekleyemedik. Ailecek çıktık. Büfeden su almaya gidiyoruz çünkü aşağıda alanları gördük. Arkadaşlar ben istemeden uyuyakaldığım için e, ikinci günde bitirmek zorundayım videoyu. Videom bu kadardı. Uyuyakalmasaydım gün doğumunda sabahlayacaktık ama olmadı. Yanlışlıkla uyuyakaldım gece dörtte falan. Ee, videom bu kadar da video benim kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi ben şimdi havuza gideceğim ve ikinci gün vlogu başlatacağım. Bay bay.